Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün gene sizlerle beraber en sevdiğimiz seri olan sizlerden gelen maxwin rekor kazançları izliyoruz arkadaşlar. İlk oyunumuz Gates of Olympus bin. Hepinize keyifli seyirler dilerim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı, videomuzu beğenmeyi, öneri ve görüşleriniz varsa da onları da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşımızın otuz T L bir bahsi var. Nasıl bir kazanç sağlamış hep beraber izleyelim. Şöyle oyunumuzun sesinde verdim. beş yüz x'ler falan kaçıyor ama bin beş yüz var yan tarafta. Geldin oğlum kadehleri de. Peki güzel. elli x ile beraber adamsın oğlum. Ver yansın dede buralar. Şöyle iki yüz on altı bin lirayı gördü kazancımız. Bu arada arkadaşlar bu tarz güzel kazançlarınız varsa bizlere Telegram gruplarımızdan iletmeyi unutmayın. Telegram kanalımın linkini yorumlar kısmına sabitliyorum arkadaşlar. Oradan Telegram grubumuza katılım sağlayarak bizlere bu tarz güzel kazançlarınızı iletebilirsiniz. Zaten Telegram kanalımızda günlük bol bol etkinliklerimiz, bol bol çekilişlerimiz de oluyor arkadaşlar. Yakın bir süreç içerisinde e, geçtiğimiz yorumları okudum. Çok yoğun bir ilgi Discord grubu da kurmamızı istemiş. Discord kanalımızda yakın bir e, süreç içerisinde açılacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Max win'imiz geldi buradan. Şöyle otuz T L'lik bir bahset. dört yüz elli bin liralık bir kazanç sağladı arkadaşımız. Tebrik ederim kendisini. Kazancı şansı daim olsun. Geçelim bir sonraki dayımıza. on T L'lik bir bahsimiz var buradan da. Zeus versus Hades'e geldik. Gönder gelsin. Bakalım Hades mi Zeus mu seçmiş arkadaşımız. dört x ile başladı. Güzel. Süper spin olabilir. Düz de olabilir. Bunu not almamışız buraya. Şöyle iki yüz kırk T L falan bunlarla olacak iş değil oğlum. Seriden gönder iki tane daha derken vallahi geldi güzel. dokuz x adamsın. Ver bir yüz. Aç oğlum bir tane yüz. Tamam o da olur, o da olur. Aç da dört aç iki aç fark etmez. Fark etmez oğlum, yanar bu saatten sonra bura. dokuz bin lira temiz. Tek spinde. Hades var, kurt var, gayet güzel. Tamam burada üç premium geldi. Kadeh ve kartal. Tamam Wild var bak. Wild var ya abi. Her şeye bedel bu arada. Wild'ları bir fulllese kazayla. Buradan kadehlerimiz full. Hades'te var. dokuz bin yüz seksende buradan kırk bine geldi kazanç. kırk altı oldu. Devam.
Tamam, beş bin iki yüz yirmi de buradan son spin oğlum, ver güzel bir ekran derken neyse. Tertemiz bir kazanç almış arkadaşımız buradan arkadaşlar. on T L'lik bir bahsi var. elli beş bin üç yüz yirmi T L'lik kazanç sağlamış. Tebrik ederim kendisini. Şansı kazancı daim olsun. Geçelim arkadaşlar bir sonraki replay'a. on altı T L'lik bir bahis var buradan da saray rüyasına geldik arkadaşlar Müslüman dedemize. Gel oğlum.
Işık ol evlat.
Haydi.
Rüyalar gerçek olsun. Yıldırımın gücü.
Tamam, şuradan bir yirmi sekiz x geldi. Devam fincanlar. Bir yirmi beş daha geldi. Vurdun oğlum bir beş yüz iki yüz elli. Adamsın. Tek spinde verdi max galiba. Aynen öyle. Tek spinde seksen bin lira. on altı T L'lik bir bahsi arkadaşlar. seksen bin liralık bir kazanç aldı arkadaşımız. Max bini gördü. Tebrik ederim kendisini. Kazancı şansı daim olsun. Hemen hız kesmeden diğer replayımıza geçelim. Gates of Olympus'tayız arkadaşlar. Tekrardan üç T L'lik bir bahis var. Buradan da on beş bin liralık bir max win akar mı oğlum? Hoppala. Tamam, sen de verdin tek spinde max'ı. Tamam, güzel, burada çarpanlar üç yüz seksen yedi x var. beş bin geldi zaten, on bin lira daha vereceğim. Kırmızılar var. Vurdum bir beş yüz. Hadi. Adamsın. Çarpan, çarpan, büyük çarpan. İyiyse burada olur. dört bin üç yüz seksende böyle. Burada iki bin ancak. bin dört yüz on dört geldi buradan da. Daha on spin var. Güzel ekran açarsam burayı maviler kadehler. Mavi de geliyor. Çarpan eksik sadece ekranımızda. İlla uzatacaksın değil mi? Yavaş yavaş vereceğim diyor Maxim. dokuzda buradan. Tamam. Şu an Max'a yeterli. Fazlası bile var. Hoppala.
Atarsın artık bol keseden, zaten tajlara beş yüz x max win için yetiyor da artıyor bile. Tebrik ederim arkadaşımızı. üç T L'lik bir bahse on beş bin liralık maksimum kazanç sağlamış arkadaşımız. Tebrik ederim kendisini tekrardan. Kazancı şansı daim olsun. Dedik arkadaşlar bir sonraki replayımıza. Buradan da bir ara ödememiz var. Cleopatra oyunundayız. Free Spin Farm'dan bakalım nasıl bir ara ödeme gelmiş. Oo, kedileri güzel dizdi. Sonra da çalıştırman lazım ortaya atmadan. Bağladığı anda bitiriyor arkadaşlar. Üçüncü line atarsa biter. Bitirmeden şöyle sona da at birkaç tane. Wild de olur bu arada. Oo, çarpan güzel yere geldi bu arada. Yine boş geçti. Sona atmıyorsun oğlum. Tamam, sonra bir tane geldi. Süper. Sonra bir çarpan iyi gider bence. Harbiden sonra bir tane çarpan atar mısın? Atmayacak gibi. Hop. Tamam. En azından Wild'ı güzel yere attı. Güzel yerden bağladı. Ne geldi abi? kırk T L'ye on bin lira tertemiz bir ara ödeme almış arkadaşımız. Tebrik ederim kendisini. Kazancı şansı daim olsun kazanan arkadaşımız. Geçelim arkadaşlar bir sonraki replayımıza. Zombie Train oyununa geldik. Tam ara ödeme. Vallahi bu da ara ödeme. Açtın mı dörde? dörde açmadı ama bunun çarpanı küçük olmasına bakmayın arkadaşlar. Zeus Hades tarzında bir oyun. Deli dehşet ödemeler yapıyor. altı T L'ye altı bin altı yüz yetmiş iki T L'lik bir kazanç sağladı arkadaşımız. Tebrik ederim kendisini. Parmağın çıtırından bir ara ödeme gelmiş. İki kere almışız. Öyle. Geldik bir sonra Penguin Christine. Pardon. Penguins Christmas Part Time'a geldik arkadaşlar. Bakalım. Wild Party geldi. Güzel. Var mı oğlum burada max'ımız? Zaten Wild Party serisi veriyor arkadaşlar bunun özellik olarak max win'i verdiği zaman diğerleri biraz işe yaramıyor. üç tane farklı özelliği var. Full ekran bir white. Ver yansın oğlum buralar. Dolarla falan olmaz. E işte, e işte yeterli değil bunlar.
Oo, of, Max Win nasıl verdi? Penguenleri o kadar güzel bağladı ki direktmen yirmi bin liralık bir kazanç sağladı. Arkadaşımız, tebrik ederim kendisini. Kazancı, şansı daim olsun. Arkadaşımız da almış buradan Max Win'ini. iki bin x maksimum win potansiyeli varmış bu arada oyunun. Onu da görmüş olduk.
Free spins. Let's go.
Buradan da bir T L'lik bir bahsimiz var arkadaşlar. Starlight Princess bine geldik. Bakalım arkadaşımız buradan of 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 şu ekran max vermesinde hangi ekran max win versin abi? Güzel başlangıç.
So bright.
Ver seriden bir on beş bin. Tamam, güzel. Buradan bir aylar düşer mi abi? Geliyor, aylar da geliyor. Sarılar da zor.
Stardust magic. Great.
Ama temiz para var burada. Temiz para var abi burada. Ne var abi? on iki bin. Tertemiz. iki bin liralık bir eksiği kaldı. Bir kere daha patlasa zaten direktmen iki lirayı rahat bir şekilde ödeyecektir. Çünkü iki bin x var. Sağ tarafta.
So bright. Glorious.
Hadi kızım.
Star kiss.
Ver uğraştırma. Tamam. Kalpler de geliyor, bitirdi. Şimdi bitirdi. Bak bir bin daha vurur. İnadına inadına. yüz vurdu. Bitirdi ya artık, max win'i aldı ya. Bol keseden verir. Şerefsiz. Atar durur artık.
Great.
Maksimum kazanç aldığı için buradan da bin T L ödedi. Bıraktı arkadaşlar. Normal şartlarda orada bir altmış bine yakın bir para var. <laughs> Ama gördüğünüz gibi oyunların hiç adaleti yok. Tebrik ederim kazanan arkadaşımızı. Şansı, kazancı olsun kendisinin. Kaybederken sınır yok. Kazanırken sınır var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani yapmak istediği çok güzel şeyler yapıyor oyunlar. Buradan da bir T L'lik bir bahis Dog House oyununa geldik arkadaşlar. Dog House Megaways'teyiz. Bakalım bu arkadaşımız buradan nasıl bir kazanç sağlamış. Yapışkan wild'ları seçmiş. üç tane wild var. Şurayı da seriden bağlaman lazım. Oo, kara köpekler güzel oturdu. yüz doksan iki yetmez o. Hatta of, iki tane birden attı. İnanılmaz. iki yüz T L. Başa bir kara köpek şov yapar mıyız abi? Başa sona şöyle full bir kara köpek.
Eğer başta süslü olsaydı var ya içinden geçerdi. Tamam, tasmalardan güzel para kopardı. Son spinde beş yüz yirmi sekizde buradan bir T L'lik B T arkadaşlar, e, bin yedi yüz elli T L'lik bir kazanç sağlamış arkadaşım. Tebrik ederim kendisini. Kazancı şansı daim olsun. Son replayımıza geldik arkadaşlar. Bu da yine düşük betten bir nokta yirmi kuruştan Giggerbus Bonanza oyunundayız. Bakalım arkadaşımız buradan nasıl kazanç alacak. Hadi oğlum on x'e götürmeden direktmen bir altın balıkla bizim işimizi çözmen lazım. Boş geldi Hasan. Şimdiye kadar gelmediyse ikili aha geldi, altın balık geldi direktmen. Direktmen altın balıkla Max Win'ini aldı arkadaşımız. Tebrik ederim kendisini. Kazancı şansı daim olsun kazanan arkadaşımızın. Ve bu videoda replaylarını izlediğimiz bütün arkadaşlarımızın ve izleyen tüm izleyici kitlemizin şansları kazançları daim olsun arkadaşlar. E, bu tarz yüksek kazançlara aldanmayın arkadaşlar. Dikkatli oynamanız tavsiyemizdir. Kesinlikle kendinizi zora sokacak tutarları kesinlikle oynamayın arkadaşlar. Kumar zevk işidir. Yani zevkini oynayın. Kesinlikle para kazanmak için kullanmayın arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Tabii ki öneri ve görüşleriniz de bizim için önemli. Yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Aynı bu şekilde güzel kazançlarınız varsa onları da bizlere Telegram gruplarımıza gelerek iletebilirsiniz arkadaşlar. Telegram kanalımın linkini de katılmak isteyen arkadaşlarımız için de yorumlar kısmına sabitliyorum arkadaşlar. Oradan katılabilirsiniz. Bol bol etkinlik ve çekilişlerimiz de Telegram grubumuzda mevcut oluyor arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.